Aç oğlum. Aç.
Canlı inşallah.
Ben de bir saniye buraya. Bir saniye yok, bir saniye yok, bir saniye yok. Biraz daha, biraz daha, daha biraz daha. Az bir şey daha. Tamam, tamam, tamam. Battaniye ver, battaniye. Ambulansın bilgilerini alın.
Şey abim var abi. Abi. Tamam.
Sağdan, sağdan. Sağdan gidiyorum. Yavaş abi. Arkadaşlar bura biraz bozuk, dikkat edin. Battaniye yok, battaniye yok. Biraz daha, biraz, biraz daha, birazcık daha.
Az bir şey daha.
Tamam, tamam, tamam. Battaniye ver, battaniye. Ambulansın bilgilerini alın.
Şey abim var abi. Abi. Tamam. Bacım mı?
Tut burayı. Abi geç. Gel Rıza gel.
Hangi hastane hangi? Gel oğluyum ben. Hayır oğluyum.
Geçmiş.